Peki yenge. Hadi bakalım. Bu kim? Bunu hatırlıyor mu?
Sabri abi.
Vallahi bravo yenge ya. Hepsini hatırladın, çok güzel. Peki sana bir soru daha. O zaman şöyle. Ee, Sabri abi sizin düğünde ne takmıştı? Yarım mı, gram mı, çeyrek mi? Hadi bil bakalım.
Ee artık. Ya ne darladın kızı bir sal ya.
Ne demek sen amcaoğlu? Allah Allah, biz de burada bir şey anlatıyoruz herhalde ya. Beyin jimnastiği yapıyoruz. Anlayacak mı, anlamayacak mı? Hatırlayacak mı, hatırlamayacak mı? Onu test ediyorum ben de. Sen bakma ona yenge. He? Ne diyorsun yenge?
Hiçbirini takmadı. elli lira mı ne takmıştı? Hatta o da yırtık çıktı galiba. Siz epey muhabbetini yapıp gülmüştünüz.
Vallahi bravo yenge ya. Çok iyi hatırlıyorsun. Yemin ediyorum şaşırtmacalı soruyu bile bildin. Helal olsun sana. Vallahi e, hafızan var ya eskisinden daha kuvvetli ha senin maşallah. Tebrik ederim.
Sağ olun Selami Bey, teşekkür ederim.
Ne? Selam mı?
Ha, Selami. Sen işte düğüncü dükkanında çalışmıyor musun? Ben mi yanlış hatırlıyorum, karıştırdım ya? E, sempatik bıyıklı.
Şaka mı? Şaka yapıyorsun ya. Şaka. Aa, tamam şaka yapıyorsun işte.
Bazı amnezi durumlarında böyle şeyler olabiliyor. Muhtemelen seni kalıcı olarak hafızasından sildiği için yani seni başka biriyle karıştırıyor. O da çok normal yani.
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzelmiş bu ya. Ben de bunu kalıcı olarak silebiliyor muyum hafızamdan?
Ya siz ne şakacısın sen? Siz bayağı Kaya ailesi bugün formunda. Çok şaka sen espri mi yapıyorsun şu an? He? Sen de falan yapsana. Vallahi. Allah Allah şaka.
Amcaoğlu Ramazan. Yalnız bak yani durum ciddi. Selma gerçekten seni hatırlamıyor. Yok yani seni silmiş kafasından. Seni hiç hatırlamıyor. Bak o yüzden senden rica edeceğim. Ya bu konuyla alakalı çok fazla üstüne gitme, tamam mı? Sen, sen doğru hatırlıyorsun canım. Doğru, doğru, doğru. Selami, bıyıklı, sempatik Selami doğru işte.
Yenge? Hatırlamadım ben. Ben ya. Nasıl beni hatırlamıyorsun ya? Sabri abi hatırlıyorsun, beni hatırlamıyor musun yenge? Ben ya. Ramazan ben. Kaya ailesinin neşesiyim ben yenge. Nasıl hatırlamıyorsun? Gözünü seveyim ya. Bıyık mı sorun? Bıyık bıyık. Ne gülüyorsunuz ya? Allah Allah. Hiç mi yengesi tarafından hatırlanmamış bir adam görmediniz?
Görmedik tabii.
Ya Ramazan abi çok safsın ya. E Selma ablam şaka yapıyor, anlamadın mı hala?
İnandı mı sandınız? İnandı, sizi denedim. İnandım sandınız değil mi? Ya siz var ya safsınız ha. Vallahi hepiniz safsınız. Safsınız. İnandın sandınız tabii.
E, geçeceksin o işleri, geçeceksin.
Vallahi hiç öyle görünmüyordun Ramazan. <laughs> Baya baya sıkıntı etmiştin kendine.
Seninle de bu arada görüşeceğiz. O laf sokmayı unutmadım. Hesaplaşacağız seninle sonra. Unutmadım bunu.
Şey, ben bir şey söylemek istiyorum. Selma, benim sana bir özür borcum var. Artık iyileştin. Çoğu şeyi hatırlıyorsun. Kazayı da hatırlıyorsundur. Bütün bu olanların sorumlusu benim. Gerçekten ben böyle olsun istemezdim. Yani çok özür dilerim. Bilmiyorum neye yarayacak ama gerçekten çok özür dilerim. Ben çok üzgünüm arkadaşım.
Canım benim, ne olursun suçlama artık kendini. Bak ben buradayım, iyiyim görüyorsun. Sizinleyim, hep sevdiklerimle birlikteyim. Daha ne olsun? Tamam.
İyisin. Canım sağ ol. Ya ben bir şey soracağım. Bu Esin hemşireyle Emine gelmeyecek mi? Yoklar. Neredeler onlar?
Ee,
Bilmiyorum, onları ben de tanımıyorum.
Ee, Elif hemşireyle Cemile olmasın o?
Ay of, olabilir evet.
Ben yine unuttum sandım.
Ay vallahi sen iyileştin ama benim hafızam yok.
Bana ne?
Ha, geldiler galiba. Ben bakarım, ben bakarım.
Sen otur, otur kızım. Ben bakarım.
Otur canım, sen otur. Yedin ama. Yedin.
Alındım, Alındım farkında mısın?
Çok iyiydi bu.
Ha, hoş geldiniz kızım, geç.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz ya. Gelin gelin, biz de sizden bahsediyorduk.
Hoş geldiniz yenge.
Hoş gördük, hoş gördük.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Kuzum.
Nerede kaldınız siz? Sabahtan beri yoksunuz ortada. Geliyorum ana dediniz, gelmediniz.
Vallahi anam önce geldik ya. Bir işimiz vardı da.
Hadi geçin.
Ne işiniz var?
Şimdi...
Ne işiniz var diyor?
Hiç Veysel'im ya, öyle ev işi falan.
Cemile.
İyisin değil mi hayatım? Bir şeyin yok.
Yok ya. Evi toparlarken biraz fazla yormuşuz herhalde kendimizi ondan. E bir de tabii geç kalmanın mahcubiyeti var.
Ya hakikaten. Vallahi ne olur kusura bakmayın ya. Selma gülüm, çok sevindim senin adına ya. İyisin değil mi? Her şeyi hatırlıyorsun yani şimdi.
Hatırlıyorum çoğu şeyi artık. Hatta ilk iş yarın bir okula gideceğim. Bakalım. Göreceğiz.
Yormasaydın kendini canım. Ya tam iyileştiğin zaman giderdin.
E, iyi hissediyorum zaten. Vallahi çocukları çok özledim. Gideyim bir göreyim. Onlar da beni özlemiştir.
Aa, özlemez olurlar mı? Özlediler tabii. Her gün bana seni sordular biliyor musun? Yarın seni gördükleri zaman çok sevinecekler.
Bu kim bu?
Yeter.
Allah aşkına bu kim?
Hayır, yeter.
Bunun ortadakini tanıyamayacağım.
Gençliğim.